Gökçen Hanım hoş geldiniz bir kez daha.
Merhaba, merhaba.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
En son verdiğiniz cinsel bilgileri hala hazmetmeye çalışıyorum.
İyiyiz.
<laughs> Yenilerle geldik.
Çok enteresan bilgiler var. Tabii abi biz alenen konuşuyoruz burada.
<laughs>
Televizyonda.
Uygulama var mı?
Yok.
Hayır, hayır.
Ben denek olarak <laughs>
Evde.
Tarık abi ya.
gönüllüyüm. <laughs>
<laughs> Çok enteresan bilgiler, çok bilimsel bilgiler veriyor. Ve maalesef bizim ülkemizde tabu olduğu için ben çok ciddiye alıyorum bu konuları.
Herhalde canım.
Çok ciddiye alıyorum bir programcı olarak.
Evet.
Çok
Bunları böyle bir ortamda konuşmak zaten sizin programınıza nasip oluyor nedense. Başka programlarda çok net, bu kadar açık konuşamıyoruz.
bilirim.
Ki bizim netliğimiz aslında çok böyle ayrıntıya girmek değil, bilinmesi gerekenleri anlatmak.
Çok acayip şeyler değil ki bunlar.
Tabii.
Değil, bildiğimiz, yaşadığımız şeyleri anlatıyoruz.
Allah Allah.
Yanlışları dile getiriyoruz ama her yerde yapamıyoruz bunu.
Heh.
Siz ne zaman öğrendiniz?
14-15 yıl oldu. Bilimsel olarak soruyorsunuz herhalde.
Yani 12 yaşında.
<laughs> 36 yaşındayım.
İnanmıyorum yani. Yani 20'yi çıkarınca 16 yaş kalıyor.
<laughs> Peki.
Doğru, doğru, doğru.
Bilimsel olarak uzmanlık hayatımın bu cinsel terapi genelde doktor olduktan sonra üzerine bir uzmanlık gerektiriyor.
Evet.
Tam anlamıyla bilimselliği bu zaman yakaladık. O yüzden çok önemli olduğunu varsaydığımız için bu konuları konuşuyoruz zaten. Yoksa kadın doğum uzmanıyım.
Peki o eğitimi hangi, yani tıp fakültesinde mi alıyorsunuz?
Değil. Ekstra fakülteyi bitirdikten sonra, uzmanlaştıktan sonra onların ayrı eğitimleri var. Yurt dışı, yurt içi. Ayrı bir eğitim.
Workshop gibi mi? Evet, tamam, anladım.
Aynen öyle. Hı hı.
Evet. Şimdi tabii biz, buyurun Sena Hanım.
Hadi pardon, rivayetlere gelelim diyecektim sen.
Rivayetlerden başlayacağız. Tabii vaktimiz kalırsa yine problemi olanlar varsa tabii ki biz burada medeni bir platformda bunları tartışıyoruz ve bilgi veriyoruz hocamız sayesinde. Şimdi gebelikle ilgili bilinen böyle şehir efsaneleri, rivayetler vardır ya. Yok efendim tam sonucu ne oluyordu hatırlamıyorum ama işte ne bileyim karnının şekli biraz sivriyse erkek olabilir, kız olabilir. Yok tatlı çekiyorsa, aşeriyorsa canın işte o olabilir, bu olabilir falan. Bunların var mıdır bir temeli?
Aslında yok. Mesela çok bulantısı olan bebek saçlanıyordur denir mesela, değil mi? En şimdi aklıma gelen.
Bravo. Evet.
Ya da bebek anne ayva isterse kız olacak denir.
Tabii.
Tabii.
Ha, yok öyle bir şey. Yani bunlar
E bir de derler ki ay çirkinleştin, güzelliğini kız aldı falan.
kızı aldı denir. Hayır değil aslında. Tabii ki yok bunların ama böyle çok nadiren olumlu olanlar, bizim açımızdan doğru olanlar olabiliyor. Ama biraz önce sizin söylediğiniz karnının sivri olmasıymış ya da işte bulantıların fazla olmasıymış ya da kilonun fazla alındığı zaman mesela erkek olma ihtimalinin yüksek. Hayır, öyle bir şeyler yok. Bir gebe, kız da olsa erkek de olsa ya da farklı bir gebelikte eğer ne olursa olsun, sonuç ne olursa olsun Diğer gebe gibi yaşar.
Tabii.
Yani bulantısı olabilir ama o gebe farklı birisidir. Farklı bir yapıdadır. O yüzden asla hurafelere yer yoktur gebelikte.
Bak bir hurafe de çok özür dilerim.
Peki sizin de
Sedef Soren senden geldi. Hamileyken saç kesilmez.
Ne kadar yanlış.
Hiç duydun mu?
vay, şey uğursuzluk getirirmiş.
Ben ikinci çocuğa hamileydim. Vallahi gittim berbere, dayanamadım artık kestirdim.
Evet Tarık abi biz de öyleydik.
Ama şu vardır değil mi?
Boya. Boya.
Boyaya
Hiç fena şöyle 4.
Ha boya.
ay olmadan ki genelde boyayı tercih etmiyoruz. Çünkü bebeğin organları ve genelde fizyolojileri tam o 4.
tabii.
ayda oturuyor. 4. aydan sonra ama organikle boyatıyoruz.
Tabii.
Ha,
O da çünkü derinin
4. aydan sonra
kimyasal değil.
altından
Kına mesela.
kimyasalla değil.
Kına gibi
Olabilir
Ha evet.
mesela.
ama çok dibe getirmeden organik boyalarla. Çünkü bir kadın kendine bakmalı. Bir kadın gebeyken de kendine bakmalı.
Tabii.
Niye? İlerisini düşünerek.
tabii.
Yani bunu hep beraber bir tartışıyoruz.
Nasıl yani? Herifi kaçırmamak anlamında mı?
Aynen öyle.
Anladım.
Yani biz tartışıyoruz hep.
Türkçe konuşun.
Evet.
<laughs>
Acaba gebelikte hani cinsel hayat olsun mu olmasın mı diye ama
Evet.
Ona karşıyım da neyse.
bilimsel olarak, bilimsel
Bizi düşünen yok. Bizi düşünen yok.
Yok yok var var var.
Ama
Tam tersi var
var.
Tarık abi sizi
var.
Ben sizi düşünüyorum.
düşündüğümüz için bakıyoruz.
Var. Tam tersi.
Bilimsel olarak iyi anlaşacağız sizinle Tarık Bey.
Var var.
Bu bir teklif mi?
O yüzden <laughs> hayır.
Harika ya.
Şöyle yine söylüyorum. Siz partnerinizle bilimsellik çerçevesinde ilişkiye girebilirsiniz gebelikte. Ama bu sizin tercihinizdir. Onun için hurafe değil. Siz ilişkiye girebilirsiniz. Belirli bir riskiniz yoksa.
Evet efendim.
Evet. Peki şunu merak ediyorum. Bir de son dönemler ünlülerin ve sosyetenin arasında bu suda doğum da çok moda oldu. Artık onlardan çıktı. Herkes böyle suda doğuma yönelmeye falan başladı. Gerçekten normal doğuma oranla suda yapılan doğumda çocuğun zekasıydı bilmem nesi. Yani ne değişiklik yapar yoksa gebeyi mi rahatlatır bu?
Bir etkileme.
Bunu kim tesis etmiş biliyor musunuz?
Bebek
Yok.
Pakize Suda.
<laughs>
Test etmiş.
<laughs> Abi, anlamadım.
Ha.
şöyle
Oo, hoş
Biraz
Var ya böyle.
geldin. Hoş geldin.
geç jeton geç düştü.
Sen benden alışmadın mı bunlara hala?
Evet geç düştü. Pardon. Tarık abiden beklemiyordum. Sen deseydin alışırdım.
Yani benden alışmadın mı bunlara hala?
Şöyle, tabii ki zekası ya da fonksiyonlarıyla bir farklılık olamaz. Fakat şimdi suyun Sena güzel böyle yumuşatıcı, rahatlatıcı, dinginleştirici bir etkisi var.
Evet.
Hepimizin bildiği gibi çok sıcak ve çok soğuk olmamak kaydıyla.
Tamam.
O yüzden ılık suda belirli bir sıvı şeyi var, derecesi var. O suda doğum yaptığın zaman ağrıyı daha hafif hissedersiniz. Ya da daha rahat, dingin bir şekilde çok fazla kasılmaları hissetmeden doğurursunuz.
Hmm.
İşte bunu kullanırız biz suda doğumda. Bir de psikolojik olarak siz deriz ki gebeye, bak sen rahat doğuracaksın, ağrı hissetmeyeceksin. Çocuk bir çırpıda çıkacak. Yani bunları motive ettiğiniz zaman böyle daha rahat bir şekilde doğumu yaptırırız.
Herkes Efendim?
Psikolojik yani.
Birazcık psikolojik
Psikolojik yani.
Psikoloji de var.
Aynen öyle.
ama dediğim gibi bu etkisi de var.
Placebo yaratıyorlar.
Aynen öyle.
<laughs> Placebo yaratmışlar.
Etkisi de var.
Peki bir şey diyeceğim. Bu her gebe için mümkün müdür?
Değil tabii ki.
Değildir.
Riskleri var. Yani ya da riskli olanlar var. Mutlaka Sena sen doğuracaksın. Ben sana şunları sorarım. Şekerin var mı? Tansiyonun var mı? Bebeğin eşiyle ilgili bir problem var mı? Kanamaların ne durumda? Ya bebekte bir problem var mı? Bunlar sıralanır. Yok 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 yok. Tamam, sen suda doğuma hazırsın ya da adaysın. O zaman seni alırız. Alternatif olarak sunarız. Kabul edersen.
Ya ben hiç görmedim. Nasıl oluyor? Bir havuz mu var bu hastanede?
Bir havuzumuz var.
Evet.
Evet. Şimdi her yerde yapılmaz ama böyle iyi güzel klinikler ya da devlet hastanelerinde de yapılıyor. Bir havuzumuz var. Bu havuzun suyunu belirli bir derecede ayarlarız. Belirli bir zamanda gebe içine oturtulur. Ve bu ağrı süreci orada yaşanır.
Ha bu şey doğum sancısını
Suni sancı verir.
Orada yaşamak.
ben odada geçireceğimi havuzun içinde geçiriyorum.
Havuzda yapılır.
Geçirirsiniz.
Suni sancı değil ama. Yani doğal sancı.
Bazen
Yo, yapılıyor bazen.
bazen suda doğumda bazı doktor arkadaşlarımız suni sancı verirler.
Tabii.
Bazıları vermez. Suda doğumda o sancıyı hissetmezsiniz.
Peki.
Zaten eğer suni sancı verecekseniz onu suda yapmazsınız.
Tabii. Verip sonra suyu alırız.
Yani bazen mesela ağrı kesiciler olabiliyor.
Epiduralle falan.
Bazı doktorlar suda da bunu tercih edebiliyorlar.
Peki doktor da suya giriyor herhalde. O havuzun içerisinde bir şey. Ben hiç görmedim. O
Şöyle
Komple.
yüzden merak ediyorum.
iki alternatifimiz var Sena.
Ayıp, ayıp.
Hani doktor eğer bebeği suda doğurtmak istiyorsa anneden izin alıp doktor da orada olur. Ama anne her ağrıyı çekip çekip dışarıda bebeği doğurtmak istiyorsa tabii ki doktor dışarıda olur.
Tamam. Tamam.
Çok güzel.
İki soru. İzin var mı?
Buyurunuz Tarık abi. Nereye? Estağfurullah.
Birincisi, çocuk doğar doğmaz suda boğulmuyor mu?
Asla boğulmaz.
Neden?
Sudan çıktı abi.
Çünkü bebek anne karnındayken solumaz ve dışarıya çıktığında siz onu zaten direkt aldığınızda yani suya
Yüzmeyi biliyorlarmış.
Havayla temas edene kadar solumuyor.
su olmuyor, evet.
Acayip bir şey değil mi?
Allah'ım yarabbim, ne büyük bir şey. İkinci soru.
O çok farklı bir duygu, evet.
Saç boyası ile ilgili. Neden boyatmadığınızı da anlatsak iyi olur. Büyük ihtimalle saça şey yaptığınız
Nüksediyor deriden.
Kimyasal
kimyasallar deri gözeneklerinden girip kana karışıyor.
bebeği evet, kanı karışıp bebeğin
Nasıl uydurdum ve tuttu ya? Helal.
Yo, doğru ama mantık doğru.
Doğru.
ilk 3 ayı bizim için çok önemlidir.
Hepimiz biliyorduk Tarık abi, ondan sormadık.
Onun için bebeğin <laughs> organları oluşur. Bebeğin organları oluştuğu için o dönemde en az minimum yabancı madde deriz. O yüzden.
Anlıyorum. Tamam, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Peki bir de hipnozla doğum varmış. Bu yeni moda galiba.
Hipnozla da doğum.
Duymadım daha önce.
Birazcık evet sansasyonel şu dönemde.
Evet.
Aslında suda doğum gibidir. Şöyle ağrıyı ne kadar çok azaltacağımız yöntem çıkarsa o kadar bizim açımızdan ve anne açısından rahat. Hipnoz esnasında ağrıyı hissettirmeyiz ona telkinlerle. Ikınabilir normal doğumda ama ağrıyı hissetmez. Telkin veririz biz onu. Ağrıyı unutturmaya çalışırız doğum esnasında. O yüzden hipnozla da tercih yavaş yavaş artıyor. Ama hani hipnoz hep böyle uyku hali, ben uyanabilir miyim, uyumaz mıyım?
Evet.
Bu süreci önceden anneyle mutlaka konuşuruz.
Hipnozun böyle olmadığını ve hatta doğum olmadan önce ben çünkü genelde yapıyorum hipnoz onlara mutlaka.
Yapıyorsunuz.
Ben hipnoterapist olduğum için mutlaka yaptırıyorum da gebelikten önce, doğumdan önce.
Biliyorum. Hı biliyorum.
Doğumda da zaten onu yaşamış oluyorlar. Onun için rahat oluyorlar. O yüzden çok keyifli bir şeydir hipnoz altında. Tam bebek doğarken hipnozdan doğum yaptıktan sonra bebek çıkınca onu kucağına verirken hipnozdan kaldırırız.
Kaldırıyorsun.
Evet.
Bir soru.
Buyurunuz Tarık abi.
Şimdi şöyle bir şey, bir psikolojik şey olduğunu düşünüyorum ama bu duyduğum bir şey. Benim de iki tane evladım var. Çok bu konuda eskilere dayanıyor. Neyse. Derler ki anne eğer sancı çekerek çocuğu doğurmazsa normal doğal doğum yapıp da sancısını çekip doğurmuş anneye aralarında küçük bir sevgi farkı olur diye bir şey var.
Hayır. Yok.
Ben öyle bir şey duydum.
Ha.
Yani o sancıyı mutlaka
Hayır, yok.
Psikolojik bir şey mi?
çekilmesi gerekir
Değil. Hayır.
Çok acı çektim, çok seveceğim.
Şöyle eline iğne batırdım.
mi? Bilmiyorum.
Batırdın.
Senin çekme
Refleksim.
şeyinle, refleksinle Tarık Hoca'nınki farklıdır.
Hı.
Yani acı duyarlılığı farklıdır.
Ben
Eşik dediğimiz şey.
Eşik diyelim.
elimi çeker miyim böyle biri bana iğne batıracak?
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Öbür elimi uzatır.
Ötünü de uzatırım diyorsun.
<laughs> Ağrı eşiğiniz farklıdır. Annenin kasılmaları da öyle. Kasılma ne aslında? Rahmin bebeği çıkarma duyusudur, öyle diyelim.
Evet.
Rahmin bebeği çıkarırken ki o hissimizdir biz. Benim de iki çocuğum var. Aynı şeyleri ben de yaşadım. Ama ben ağrıyı az yaşarım, Sena fazla yaşar.
Tabii.
O zaman onun çocuğu daha mı sevgisiz olacak?
Hayır hayır. Az çok olarak değil. Yani tamamen ağrısız doğumla
Yok, yok. Hiç ne güzel epiduralle o zaman yandılar, epiduralle belinden iğne yapıyoruz. Artık hiç acı yok. Acısız doğumlar var epiduralle.
Doğru doğru.
ben en iyisi karışmayayım bu işe.
Doğru doğru. Bizimki öyle doğdu.
O yüzden öyle bir şey yok. Biz maksimum sevgimizi veriyoruz. Her ne kadar acı çekmesek de bebeklerimize. O yüzden
Peki, bu da yeni model bir anne galiba. Evet, anladım.
Tabii tabii. Var mıydı sizde çocuk?
<laughs>
iki tane.
Ay maşallah.
Tabii tabii iki tane.
Maşallah. Allah bağışlasın.
16'da hemen iki tane pıt pıt tabii 16 yaşında bitirmiş işi.
Tabii. Maşallah maşallah.
<laughs>
Bu
Gökçen Hanım, peki mesela ben ilkokula başladık, okul öncesi çocuklarda bazen nefes darlığı oluyor. Bunun da annenin hamileyken sigara içmesine bağlıyorlar. Bu da bir hurafe mi yoksa gerçeklik payı var mı?
Aslında çok fazla yok. Yani fakat gebelikte eğer sigara içiliyorsa bebeğin riskleri var. Bebek küçük doğabilir. Bebeğin eşi dediğimiz beslendiğimiz alanda problemler olabilir. Sularla alakalı problem. Onun için siz gebelikte sigara içmeyin deriz.
Evet,
Babaya da deriz. Çünkü baba da pasif içici oluyoruz biz gebelikte.
tabii, tabii,
Baba içiyor, anne içmiyor.
Veya ortamda içme. Yani çıkıp balkonda içsin baba.
Aynen öyle. Aynen öyle.
tabii.
Sigara içen ortamdan çok fazla durmayın, kaçının diyoruz. O yüzden gebelikte yapılması gereken şeyler var gerçekten.
Neler, ben alayım onları.
Yapılmaması <laughs> gereken.
Belki lazım olur ayol. Daha genceciyim.
<laughs> Gözlerinizin renkli olduğunu bilmiyordum mesela ilk defa.
Ben de.
Ama bu kadın bana asılıyor abi.
Algıda seçicilik.
O kadar gördüm.
Bu asılıyor bana.
Evet, hoş değil ve biz de rahatsız olduk.
Yani 70 milyonun önünde 70 milyonun önünde rezil olduk.
Sizin tarafa fazla bakamıyor, etkileniyor galiba.
<laughs> 75 abi.
70,
<laughs>
Ha 70.
evet, 75.
O bir de öyle derler ya, 75 hepsi de bize bakıyor. Elvan Kanlı diyor ki prenses doğum diye nitelendirilen bir doğum var ya, hani şu belden aşağısının uyuşturulmasıyla, bravo,
Epidural, evet.
Evet.
yapılan sezeryen doğum.
Söyledim.
Bu benim zamanımda da vardı. Yani 4 yıl önce de bu hurafe konuşuluyordu. Ne kadar doğru şimdi alacağız bilir kişiden. Felçlik riski. Felç kalabilme riski.
Şöyle söyleyeyim, şu kapıdan çıktığımda benim sakat olma ya da kaza geçirme ihtimalim kadar olabilir.
Var mı diyor. Aynı oran.
Bir epidural yapan anestezi doktoru sana bunu yapacağım deyip oraya geçiyorsa bu zaten işin ehlidir.
Evet. Herhalde.
Fakat tabii ki problemli olabilir. Yani binde bir ihtimal, binde iki ihtimal riskler var Ces. Her yerde var. Benim şu bardağı düşürmem gibi bir risk olabilir.
Doğrudur.
Ama işin ehli bir doktor bunu yapıyorsa bu çok nadirdir. Onun için felç kalmaymış, o tarafın tutmaması mıymış, başka şeyler bir sürü bir sürü bunu çoğaltabilirim. İlaç prospektüsünde yazan şeyler gibi çok.
Şu.
Ama o sana tutar mı?
Hayır.
Tutmayabilir. Tutabilir de ama onun için iyi bir doktoru seçeceksiniz.
Ama şey şimdi estetik ameliyatına bile girdim mi sana kağıt imzalatıyorlar. Ölürsen sorumlu değiliz diye. Yani
Her ameliyatta var o.
Ama onu biz yapmak zorundayız Sena.
tabii
Ben sana o tedaviyi verirken de aslında yapmak zorundayım.
tabii tabii.
Senin rızanı almak zorundayım. Onun için tabii ki risk var. Ameliyata giren herkes risklidir nihayetinde.
Ben bir de şunu merak ediyorum. Çift rahim vakası nedir?
Ha, gazetede belki okuduğun için söylüyorsun.
Uteras diyor. Evet. Ben anlamadım ne olduğunu.
Evet, uterus vakası.
Şimdi bizim bildiğimiz gibi bir tane rahmimiz var.
Tabii.
Rahim ağzımız var, tüplerimiz var, yumurta. İşte bazen rahim iki tane oluyor. Yani şöyle ayağa kalkıp anlatabilir miyiz onu?
Ne demek efendim?
Peki, <laughs>
Buyurunuz.
Allah'ım
beraber.
<laughs> Tabii.
geliyor galiba bir şeyler, hadi bakalım.
<laughs> Şimdi bunu hem hastalarım hem de benim asistanlarım çok rahimi ve yumurtalıkları anlayabilmek için çok anlattığım bir şeydir bu. Kollarımı şöyle yapıyorum. Belimin altı, şurası vajen dediğimiz ilişkiye girilen yer.
Tamam.
Şurası rahim, şuradan şurası rahim. Bebeğin içeride olduğu yer burasıdır. Kollarım tüpler. Hani tüp bebek yaptığımız, hani ektopik gebelik, dış gebelik dediğimiz gebenin olduğu yerler, kesenin oluştuğu yer burası. Şuraya da şöyle bir yastık koyduğumuzu düşünelim. Bu da yumurtalıklar. Şöyle. Şöyle şu yani. Bizim alanımız
Tamam.
Biraz daha geri gidebilir misiniz diyorlar.
bu. Şöyle, evet.
Kol.
Şöyle gibi düşünelim.
Tam tersmiş. Özür dilerim. Çok özür dilerim. Sizi de uğraştırıyorum.
Şöyle mi?
Biraz ileri, biraz ileri, biraz ileri.
Şöyle, evet. Yani şuradan şurası vajen, ilişkiye girilen yer, şurası rahim, şunlar tüpler ve burada da yumurtalıklar var.
Tamam.
İşte bazen şu rahim iki tane oluyor. Yani buradan şurası tam oluyor, burada bir tane rahim daha oluyor. Bu yapıdır.
Ama bizim işimize yaramıyor.
Oturabilirim.
Yok.
Çünkü bizim işimize yarayan aşağısı.
Hayır. Neden işimize yarayabilir?
Yarıyormuş.
Neden yarayabilir?
Çabuk gebe kalabilir hasta.
Ha, çift rahimle.
Yani çift rahim.
Evet.
Fakat gebe kaldıktan sonra düşük ve erken doğum ihtimali olabilir
Oran arttı.
Ha.
Çünkü bünye ikisini birden besliyor.
çift rahimde. Aynen öyle. Hormonlar belki normal olabilir ama oradan çabuk düşük olabilir.
Ha.
İşte gazetede çıkan haber de buydu. Bazen bu mesela iki tane olmuyor da bu yarık olabiliyor. İşte bu normalde hep böyle düşük gebelikle ilgili problemler
Bir türlü doğuramıyor.
Peki çift rahimle birini aldırmamız lazım mı?
çıkarabiliyor.
Ne yapalım?
Asla yok. Hayır.
Çıkıntıyı.
Yok. Duracak o. Yani bu kalbin sol tarafta değil de sağ tarafta olan kişiler gibi bir şeydir bu.
Hmm.
Yani hani onu sen dokunmazsın. O sizin yapınız. Burnumuzun uzun olması gibi. Yani hani onun estetiği yoktur.
Evet.
Direkt o orada kalacaktır.
Peki döllenme nerede oluyor?
Tercih ediyor. Yani
Hayır hayır. Bu buradan yukarıda oluyor.
ha şurada.
Yukarıda evet.
Anladım.
Buradan ilişkiye giriyorsunuz. Bebek burada olur.
Evet.
Dış gebelikte işte bebek normalde burada olması gerekirken burada oluyor.
Evet.
Dış gebelik dedikleri bu. Bebek büyür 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 ama burada bir boru var. Bunun üstüne çıkar ve yırtılır.
Evet.
Dış gebelik de budur.
Gökçen Hanım çok çok teşekkür ederiz bir kez.